Saint Antuan Kilisesi'nde Hazreti İsa'nın Çile Yolu, Via Dolorosa kabartmalarla temsil edilmiş. on dört tane kabartma çerçeve var burada, temsil var. İşte birincisi en başta Hazreti İsa'nın ölüme mahkum edilmesi tablosu. İkincisi burada. Golgota Tepesi'nde, yani Kuru Kafa Tepesi'nde çarmıha gerileceği haç kendisine taşıtılıyor. Üçüncü durak, Hazreti İsa haçın ağırlığıyla düşüyor. İsa'nın Çilesi isimli bir film var. Mel Gibson'ın yönetmenliğini yaptığı. Hazreti İsa'nın son on iki saatini anlatıyor. Golgota Tepesi'nde, Kuru Kafa Tepesi'nde çarmıha gerilene kadar yürütüldüğü bu yol, Çile Yolu, orada bütün detaylarıyla temsil edilmiş. Dördüncü durakta Hazreti İsa annesiyle karşılaşıyor. Beşinci durak, Simon isimli bir şahıs Hazreti İsa'ya haçı taşınması için yardım ediyor. O Golgota Tepesi'ne çıkana kadar bu duraklar hep işaretlenmiş orada. Altıncı durak, Veronica isimli bir hanım Hazreti İsa'nın terini ve başındaki dikenli taç sebebiyle yüzüne akan kanlarını siliyor. Bu karşımızdaki tabloda. Yedinci durak, Hazreti İsa ikinci defa düşüyor haçın ağırlığıyla. Sekizinci durak, ağlayan kadınları teselli ediyor. Bu yolculuk esnasında Hazreti İsa'ya sürekli kırbaç vuruyorlar. Onun çektiği çilelere ağlayan kadınlara Hazreti İsa teselli veriyor. Dokuzuncu durakta Hazreti İsa üçüncü defa düşüyor yere, haçın ağırlığıyla.
<clears throat> onuncu durak, Hazreti İsa'nın elbiselerini çıkarıyorlar. Artık Golgota tepesine çıkılmış ve çarmıha gerilmek üzere Hazreti İsa'nın elbiseleri çıkartılıyor. on birinci durak, Hazreti İsa çarmıha geriliyor. on ikinci durak, Hazreti İsa beş yarasıyla vücudundaki kırbaç yaraları bir, başındaki dikenli taç iki, ellerine çivi üç, ayaklarına çivi dört ve sağ karın boşluğuna mızrak saplanarak Hazreti İsa şehit ediliyor. Bu tabloda Hazreti İsa'nın haç üzerinde öldürülmesi sahnesi. Hazreti İsa'yı öldüren de o mızraktı zaten. Ve on üçüncü durakta Hazreti İsa haçtan indirilip annesi Meryem'e teslim ediliyor. Bu tablo çok meşhurdur. Hatta Michelangelo'nun da böyle bir heykeli var İtalya'da. otuz üç yaşındaki Hazreti İsa'nın cansız bedeni Hazreti Meryem'in kollarında. Bu on üçüncü duraktı ve on dördüncü durağa geçiyoruz.
Mum alalım, sonra ne yapalım mumu?
Son durak Hazreti İsa mezara konuluyor.
Bir, bir, bir daha söyle, mumu yakıp ne yapalım?
İşte burası. Hazreti İsa mezara konulduktan sonra on üç Nisan otuz üç Cuma günü çarmıha gerilmişti. on üçüncü Cuma. İki gün sonra da diriliyor. Hristiyan inancına göre işte o güne de Paskalya diyorlar. İsa'nın dirilişi.
İki bayram vardır Hristiyanların. Noel, İsa'nın doğumu, Paskalya dirilişi. Buradaki tabloda da Hazreti İsa'nın Vaftizci Yahya tarafından Ürdün Şeria Nehri'nde vaftiz edilmesi resmedilmiş. Tabi bu anlattığım tamamen Hristiyan inancına göre, İslami inanca göre Hazreti İsa gökyüzüne kaldırılmıştı. İşte on üç duraklı Çile yolunu anlattım size. on dördüncü durakta İsa'nın mezarına konulması. Saint Antuan Kilisesi'nde bunlar tablolarla temsil edilmiş.